Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir karar aldım. Hem sizleri sıkmamak adına hem de heyecanın seviyesini bir tık daha dozunu yükseltmek adına aradaki önemsiz maçları oynadım kaydetmeden ve son 8 haftaya geldik. Şöyle hemen hızlı bir şekilde sizlere kalan maçları göstermek isterim. Trabzon deplasmanı, ardından içeride Gaziantep, Galatasaray deplasmanı, Türk Telekom Arena'ya gideceğiz. Ardından içeride Başakşehir, Erzurum deplasmanı, Fenerbahçe'yi konuk edeceğiz. Beşiktaş deplasmanına gideceğiz ve son hafta Sivas'la kapanışı yapacağız. Bu zorlu maçlar öncesi şöyle hızlı bir şekilde size puan durumunda göstermek isterim. Galatasaray artık şampiyonluğu aldı diyebiliriz. Tek başına aldı götürdü ki maç eksiği olmasına rağmen. İkinci Medipol Başakşehir Şampiyonlar Ligi ön elemesini zorluyoruz. Gözümüz o koltukta. Arada 3 puanlık bir fark var. 8 hafta var. 3 puanı neden kapatamayalım ki Başakşehir'le maçımız da var. Hemen altımızda da 55 puanlı Karagümrük ve Fenerbahçe geliyor. 6 puanlık farklar var. Oraya da düşmemek lazım. Çünkü onun altı Avrupa'ya dahi gidemiyor. Böyle kritik müsabakalar oynayacağız. Son haftalar yürek dayanmayacak. Hep beraber seyir zevki yüksek, adrenalini yüksek maçlar. Ve ilk zorlu maçımız Trabzon deplasmanı. Avni Aker'de oynanacak mücadele. Efsanevi modda Feridun Doğançay yönetiyor. Her iki takıma da başarılar dostlar. Çok zorlu bir maç.
Yes, Derek, they are really excited about this one.
Puan durumu ekranlarınıza geliyor.
Looking forward to some entertaining end-to-end football.
Trabzonspor 50 puanı var. 55 puan da şu an Avrupa sınırı. Orayı zorlamak istiyor. Biz de Şampiyonlar Ligi ön elemesi için ikinci sırayı zorlamak istiyoruz. Zor bir deplasman. Kazanmamız için emek harcamamız, çaba harcamamız, istememiz gerekecek.
And now they get the ball rolling.
Elimizden geleni yapacağız.
Michal Pazdan. Stelios Kitsiou.
Plenty of options.
Kaleci tereddüt etti. Müthiş bir fırsat.
Wonderful chance, but the goalkeeper
Uğurcan yine çok iyi başladı.
his angles there. Good reaction.
Ligin ilk yarısındaki maçta inanılmaz kurtarışlar yapmıştı, hatırlayacaksınız. Uğurcan'dan yine benzer performans.
And firing it into the area.
Baskılı başladık.
Over it comes.
Şimdi Yusuf Demir şöyle bir
Credit to them for winning back possession. Majid Hosseini.
güzel pres yapıyoruz.
Attacking possibility.
Boşluk bırakmıyoruz. Çok güzel. Çok güzel kaptık.
High quality defending.
Hadi çocuklar hızlı çıkalım. Çok güzel pas. Uğurcan'la karşı karşıya kaldık. Nagai at bunu. 1-0 öne geçelim. Çok klas bir gol. Çok soğukkanlısın.
Ankara, Ankara, güçlüler, Ankaralı güçlüler, Ankara, güçlüler ve Ankaralı güçlüler.
Trabzon deplasmanında çok kritik bir gol. 1-0 öndeyiz.
7'den 70'e peşindeyiz Ankara, asla düşmana aldırmazsan. Düşsen de kalksan da saldır, taraftarların arkanda. Cesaret armanda, renginde güneşli günler yakında.
Marvellous piece of skill.
Orada istediğimizi yapamadık.
Really
Aradan derinlemesine çok hızlı top.
the goalkeeper expertly anticipated that through ball.
Evet, 30 dakika geride kaldı.
Visitors are struggling with possession, really, but they won't mind.
Henüz Buffon'u
They'll this game.
öyle zorlayacak bir top görmedik.
And why? Because their counter-attack is absolutely fantastic.
%72 ile oynuyor Trabzonspor ama topa sahip olmak her şey değil gördüğünüz gibi.
Nagai. Demir. Attila Turan.
Yine aradan derinlemesine pas Nagai şöyle baktı.
Space if he goes inside.
Ceza sahası dışından sert bir şut ve penaltı kararı. Sanırım orada bir elle müdahale tespit etti Feridun Hoca.
Could be in for a rebuke, I think. The referee
Penaltı noktasını gösterdi.
Well, I like that, Derek. Good refereeing.
Nagai böyle vurdu bakın.
Nice and strong. Told the player exactly what he was thinking.
Sanki diz kapağına mı çarpmış tam göremedim ama takımın penaltıcısı Arda Turan geldi, vurdu ve çok güzel bir şekilde köşeden Uğurcan'ın çıkartamayacağı noktadan topu ağlara gönderdi 2-0.
En büyük Ankara, bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Bu gol bizi gerçekten rahatlattı.
Biz bize yeteriz la çok şükür, herkesten öndeyiz.
İkinci yarıya
Cehennemde maçın olsun gelirsek hiç dönmeyiz. Ankaragücü aşkından başka bir şey görmeyiz. Biz söz konusu Ankara'ysa öldürmeden ölmeyiz.
çok güzel bir penaltı yan ağlardan.
Gece kondu sol kapalı yeni doğanlı güçlüler.
Harikasınız çocuklar. Bekle bizi Şampiyonlar Ligi, geliyoruz. Bugün çok olgun bir futbol oynuyoruz.
Read it well. The hosts have had the lion's share of possession.
Kaptırdık bu arada.
However, after that, the coach will be disappointed with what they produced.
Aman. Çok güzel. Harikasınız çocuklar. Şimdi çok güzel bir kontra fırsatı.
This might be ideal for the counter.
Nagai şöyle bir an tereddüt etti. Pasını verdi. 3 olursa bu iş burada biter. Biter. 3-0. Yusuf Demir, Nagai'nin enfes pasını da unutmamak lazım.
Well, let's look at this again. Magical football on the break. Surprise is the key. And then through on goal. Do you go for place?
Harikasınız.
Well, he certainly wasn't messing around, was he? Absolutely.
Biz az adamla yakalandık. 3-1.
No shortage of goals in this match. 3-1.
Orta sahadaki oyuncu sayılarını artırdılar. Orada adam olarak az kaldık. Bir önlem almamız lazım. Kitsiou ters kademeye girdi. Çok büyük bir hata. Kitsiou orada hatasını umarım telafi eder. Uzaklaştıralım. Sanki hafiften gol geliyorum diyor. Çok. 3-2. Yani aldığımız topu çok basit verdik. Uzaklaştıramadık.
Well, it's really top-class play. Huge amount of work on the training ground in order to drill a team to be this capable of carrying out pressing football.
Orta sahada bir şeyler yapmam. Şimdi Pantsil. İçeride çok az adamımız var. Bir kişi, o da tehlike yapar mı dedik ama olmadı. Şimdi sanki geldik arkadan topu aldık gibi ama hakemin kararı faul. Yani 3-0 öne geçip oradan puan kaybı yaşamak istemiyorum. O yüzden biraz daha konsantrasyon çocuklar, hadi. Aman inanılır gibi değil. Gerçekten bunlar nasıl ara pasları? 3-0'dan 3-3 oldu.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through, and he chooses to use power in the finish. Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
Haydi çocuklar. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Aradan şimdi Nagai destek bekledi. Sağına soluna baktı şöyle. Aşağı verdi Halil. Haydi çocuklar.
Şöyle bakınıyoruz. Çok kalabalıklar ceza sahası önünde. Şimdi aradan güzel pas. Çok kötü pas. İkinci pas. Biraz daha bir çok güzel Pantsil. Ya. <laughs> Yani pres için önceden bastığım yapay zeka. 90. dakikaya girerken bir kontra fırsatı. Hadi çocuklar destek. Offside yok. Çok kritik pozisyon. Yapmayın, yapmayın. Artı 2 geldi. Aşağı bomboş. Aman, aman. Bitmedi. Bitirme hoca. Çok kötü pas. Koşun. Berabere bitiyor. 2 puan kaybediyoruz. 3-0 öne geçtiğimiz maçta. Yazık oldu. Umarım Başakşehir'de puan kaybı yaşamıştır. Arda Turan, üzgünüm ama bir şey söylemem gerekiyor. En önemli anlarda oyundan alınmaktan nefret ediyorum. Son maçta beni oyundan almasaydınız beraberlik yerine galibiyet alacağımıza emindim. Arda'cığım yorulmuştum. Pilim bitmişti yani. Maç bitmeden önce en azından iyi bir yaş kılacaktım. Artık ne olur? Bilemeyiz tabii. 2 puan kaybettik. Arda'cığım hayırdır? Kondisyonunu, yani şimdi kalbini de kırmak istemiyorum. Kondisyonunu korumalısın diyeyim. Maçta kendini çok yormuştun Arda'cığım. Hayırdır? Kondisyonuna öncelik vermen gerekiyor. Bana lazımsın. Seni sahada bırakıp sakatlık yaşamanı istemem. Öğlen 16'da oynanacak mücadele. Ankara'dayız. Efsanevi modda hakem Gökberk Topaloğlu. Antep çok tehlikeli bir takım. 5-3-2 oynuyor. Ya çok gol yiyorlar ya çok gol atıyorlar. Bakalım bugün hangisi olacak? Her iki takıma da başarılar. Ankara'dan herkese merhabalar. Bulutlu, kapalı bir hava. Ama zemin güzel. Oyuncuların moralleri güzel. Bu maçı kazanıp tekrar üst sıralara tırmanmak istiyoruz.
Quick tempo from the start of this game. Both teams do like to get forward, positive in their approach in the game, so we should be in for some entertainment.
Haydi çocuklar. Trabzon maçında 3-0'dan 3-3'e gelmişti. Konsantrasyon kaybı yaşamıştık. Bugün daha dikkatli, daha istekli bir oyun. Sizlere inanıyorum çocuklar.
Great, they've let three in, a 3-3 draw. But I think it'll be different today. I think they'll win the game.
Yani Aman aman. Yani ikidir kapıyoruz ama top nasıl oluyorsa ayaklarına şuradan artık <laughs> yani oyuncak ettiler orada.
To play it in behind the defence.
Önü boş.
An early goal in the game. Just what they were hoping to produce.
Yani bir topu alamadık gerçekten.
Well, here it is again. One phrase springs to mind, tiki-taka.
Şurada bir anda bomboş kaldı. Önünde 2-3 oyuncu varken
Great team goal. 1-0 then. Well, definitely a yellow card, Derek.
Antep kontratağı iyi oynayan bir takım. 2'yi yememek lazım. Yersek aman yani yemeyelim 2.
Of high quality. He's doubled his total for the day in superb scoring form. Well, here's the replay. The keeper knows that near post should be his, but he left the gap.
Antep gerçekten çok ters bir takım.
Second goal for them here.
2-0 oldu. Paz'dan da sarı kart gördü. Biraz daha oyunu
Arda Turan.
dengelememiz lazım.
Botsa.
Her geldikleri pozisyon tehlike oluyor. Şöyle Alper Potuk baktı sağına soluna.
Excellent progress with the ball at his feet.
Tekrar istedi. Güzel paslaşmalar. Şimdi Arda Turan.
That's how to do it inside your own penalty area.
<laughs>
Over the touchline for the throw-in.
Gökberk Hoca.
Clattered away.
Şimdi bayağı bir az adamla yakaladık. Offside'a düşmedik umarım. Hadi çocuklar. Halil Akpınar aşağı bomboş. Tekte bitir bu işi.
Bağırın Ankara güçlüler.
2-1.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Nagai iş başında.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Resmen bir kontra dersi verdik.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Kontra nedir? Kontraya nasıl çıkılır?
Well, here's the replay. Great disguise on the fullback glove, and then he provides the keeper had little chance.
Harikasınız çocuklar.
Completely exposed, and simple finish in the end.
Bağırın Ankara güçlü.
Well, not very clever defending.
Topa müdahale.
High quality defending.
Alper Potuk. Alper çok kritik bir pozisyon. Alper Potuk.
Bir insan bir takımı böylesine sever mi?
2-2.
Yılmayız yıkılmayız, şehrimize aşığız. Anka kuşu misali küllerimizden doğup herkese korku salıp saldıran Karagücü.
2-2 bize yetmez dedi Alper. Gitti topu aldı. 3 geliyor dedi. 3.
Bir insan bir takımı böylesine sever mi? Yılmayız yıkılmayız.
Lovely goal.
Maç şimdi yeniden başlıyor.
Two apiece. Now Rafael Silva.
Yani <laughs> Rafael Silva 2 gol atan da o. Çok ilginç bir deneyim. 3 olabilirdi.
Turan. Arda Turan. Votsa. And on the ball.
Şimdi fırsat bizde. Mükemmel bir pas. Nagai. Nagai. Şöyle sağına. Direkten döndü. Daha ilk yarı bitmeden 2-0'dan 3-2 yapma fırsatı geldi ama ah Nagai.
Outrageously skillful. Jefferson. Alper Potuk.
Şimdi orada güzel paslaşmalar. Şöyle Kitsiou açısı çok dar. Önünde kaldı, gol! Gol! 3-2. Halil Akpınar.
Well, they say there's no better time to score just before half-time.
Bakın burada Kitsiou girdi, zorladı.
Team talk from both sides going to be changing now.
Savunmaya çarpan top Halil'in önünde kaldı.
It's a good finish there because they deserve the lead.
O da çok soğukkanlı bir şekilde bitirdi. 3-2 öndeyiz.
3-2 in this match.
Artı 1 gösterdi dördüncü hakem. Artı 1'in de sonuna geldik. İlk yarı artık skorla bitiyor.
Whistle is sounded, and it's so far so good for the hosts, Lee. Two teams have switched around and are ready now for the second half. Burak. Now Mohamed Demir.
Good interception. The hosts are struggling in terms of possession, but they won't mind. They're winning this game.
Aradan çok güzel bir pas. Destek bekledi. Nagai olmadı.
Personified. Seen it. Let's see what they do this time.
Bu sefer farklı bir organizasyon deneyeceğiz. Şimdi Arda Turan. Arda Turan kaleyi denedi. Dışarı.
Excellent effort it was. Pass you just feel.
Aman.
Well, the referee
Orada çok enteresan şeyler yaşadık. Buffon da dahil oldu ama aman diyelim. Şimdi önü boş.
for play in this.
Mükemmel ötesi bir pas. Nagai'ye aldı, at bitsin, biz de rahatlayalım. İzleyenler de rahatlasın dedi. Gerçekten kusursuz bir pas. 4-2.
Well, here it is again.
Bakın.
It's all about the pace in transition.
Orada boşluğu gördü ve anında karar verdi.
They were so quick to get out from the back. And how strong was he here? Incredible to hold off the defenders and get his shot away. Lovely goal. So the current scoreline 4-2.
Bize de derin bir nefes aldırdı. Paintsil Nagai ikilisi. Aman hiç çok gereksiz.
His third goal of the match, and you cannot argue with that.
4-3.
Well, he's tearing this defence apart. They can't cope with him. Well, this is worth another look, Derek. Lovely movement and guile, easily evades the defender.
Şurada hata yaptık kayarak.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him, gives him no chance to think. A lovely finish.
2 dakikalık bir uzatma izleyeceğiz ardından.
Stelios Kitsiou.
Kitsi şöyle bir baktı. Göbeğe döndü. Şimdi Paintsil çekti sana. Sıfıra inecek, içeride kimse yok. Şöyle döndü. Paintsil ceza sahası dışından. Günay'da kaldı top ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. 4-3 kazanıyoruz.
Well, it was tight, wasn't it? Just done enough in the end, I suppose.
Rafael Silva gerçekten hat-trick yaptı ama çok güzel goller attı.
Tactically, a really good game, Derek.
İyi bir oyun sergiledi. Maçın adamı oldu. Başakşehir 35. hafta mücadelesini yine oynadı bizden önce. Yine kazanmış. Puan farkı yine 5. Bu ne demek oluyor? Galatasaray'la oynayacağız. Yani bir puan dahi kaybına tahammülümüz yokken Galatasaray'la oynayacağız. Galatasaray maçını Yenersek Başakşehir'le oynayacağız her halükarda. Başakşehir maçının bir anlamı olacak. Kazanıp üstlerine çıkmamız için. Galatasaray ve Başakşehir maçları. İkisini de kazanırsak ikinci sıraya çıkıyoruz. Çok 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 zor ama neden olmasın? İmkansız değil. Yapabilir miyiz? Elimizden geleni yapacağız. Bir sonraki hafta bu ilginç zorlu maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlarım.